Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir pizza poğaça tarifi hazırladım. Poğaçamızın hem hamuru hem de iç harcı gerçekten çok lezzetli oluyor. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun, iyi seyirler. Poğaçamızın ilk olarak hamurunu hazırlıyoruz. Yoğurma kabına bir çay bardağı ılık suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Daha sonra bir çay bardağı ılık süt ekliyorum. iki tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Sonrasında bir paket instant maya ekliyorum. Dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırarak içerisindeki şekeri eritiyorum. Mayanın hızlı bir şekilde aktifleşmesi ve hamurunuzun güzelce kabarması için kullandığınız suyun ve sütün ılık olmasına lütfen özen gösterin. Yeteri kadar karıştırdım. Tarifim için iki adet yumurta kullanıyorum. Yumurtaların akını hamura ekliyorum. Sarılarını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Yumurta aklarını da ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri yeteri kadar karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda üç su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. İlk olarak hamurumuz kıvamını alana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra tereyağını ekleyeceğiz ve yoğurmaya devam edeceğiz. Tereyağını ekledikten sonra ve hamuru biraz yoğurduktan sonra kalan unumuzu ekleyerek ele yapışan yumuşaklıkta güzel bir hamur hazırlayacağız. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamuru spatula ile karıştırarak hazırladım. Şimdi içerisine oda sıcaklığındaki yüz elli gram tereyağını ekliyorum. Tereyağını ekledikten sonra spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum. Artık bu aşamadan sonra elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Poğaça hamurumuzda sıvı yağ kullanmıyoruz. Sadece tereyağı kullanarak hazırlıyoruz. Hazırladığımız poğaça hamuru o kadar lezzetli ki hiç iç harcı koymadan dahi yapabilirsiniz. Tereyağını hamura güzelce yediriyorum.
Tereyağını hamura yedirirken oldukça ele yapışan cıvık bir hamur elde edeceğiz. Biraz önce de belirttiğim gibi kalan unu yavaş yavaş ekleyerek hamuru toparlayacağız. Sonrasında tezgaha alarak yoğurma işlemine devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi oldukça cıvık bir hamur elde ettim. Tereyağını hamura yedirdikten sonra kalan unu azar azar ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamını iyi ayarlayabilmeniz için sizlerin de azar azar eklemesini tavsiye ederim. Böylelikle kıvamını çok daha iyi ayarlayacaksınız. Yoğurma kabında hamuru toparladım. Biraz önce de belirttiğim gibi toplamda üç su bardağı un kullandım. Sizlerde un miktarı değişkenlik gösterebilir. Kullandığınız unun markası ve kalitesi farklılık göstereceği için sizler daha az ya da daha fazla un kullanabilirsiniz. Bunu da her hamur işi tarifimde özellikle belirtiyorum. Oldukça yumuşak, yağlı, çok güzel bir hamur elde ettim. Bu aşamadan sonra gördüğünüz gibi elimle iyice yoğurmaya devam ediyorum. Bu şekilde yoğurduğunuzda hamur çok daha kıvamlı ve özlü oluyor. Tezgaha aldıktan sonra en az üç dört dakika boyunca yoğurmanızı tavsiye ederim. Hamur ne kadar güzel yoğrulursa tarifiniz o kadar güzel olur. Hamuru yeteri kadar yoğurarak hazırladım. Yumuşacık köpük köpük bir hamur elde ettim. Hazırladığım hamuru yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerine hava almayacak şekilde streç film ile kapatarak yarım saat boyunca mayalandırıyorum. Hamurumuz mayalanırken biz de poğaçamızın iç malzemesini hazırlayacağız. Tüm malzemelerimi doğrayarak hazırladım. Genişçe bir kabın içerisine rendelediğim iki yüz elli gram kaşar peynirini alıyorum. Daha sonra içerisine küp küp doğrayıp hazırladığım yetmiş beş gram sucuğu koyuyorum. Çekirdeklerini çıkartıp ince ince doğradığım iki adet sivri biberi ekliyorum.
Daha sonra iki adet kabuklarını soyduğum domatesi küp küp doğrayarak ekliyorum. Domatesi doğradıktan sonra biraz bekletin. Domates suyunu salacaktır. Onu kullanmıyoruz. Süzmeyi ihmal etmeyin. Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik ve yarım çay kaşığı pul biberi ekliyorum. Son olarak iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ da ekledikten sonra tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. İç harcımı da karıştırarak hazırladım. Şimdi kenara alıyorum. Hamurum yarım saatin sonunda güzelce mayalandı. Üzerindeki streç filmi kaldırarak hamurun havasını alıyorum. Bu tür hazırladığınız mayalı hamurların havasını almayı ihmal etmeyin. Aksi halde yerken mayanın tadını hissedersiniz. Hamuru şöyle bir toparladıktan sonra tezgaha alıyorum. Zaten yağlı bir hamur olduğu için tezgaha un serpmenize gerek kalmıyor. Çünkü hamur tezgaha yapışmıyor. Kenarlardan içeri doğru katlayarak hamura yuvarlak bir form veriyorum. Daha sonra eşit olacak şekilde bezelerimizi alarak bir on beş dakika daha dinlendireceğiz. Süre sonunda poğaçalarımızı yapıp şeklini vererek tepsiye koyacağız. Hazırladığım hamuru ilk olarak eşit olacak şekilde ikiye kesiyorum. Daha sonra bezeleri daha eşit alabilmek adına hamuru silindir haline getiriyorum. Silindir haline getirdiğim hamuru altı eşit bezeye kesiyorum. Vermiş olduğum ölçüden toplamda on iki tane poğaça elde ediyoruz. Kestiğim hamurları yuvarlayarak tepsiye alıyorum. Yağlı bir hamur olduğu için tepsiye un serpmenize gerek yok. Son bezeyi de hazırlayarak tepsiye alıyorum. Sonrasında bezelerin üzerine temiz bir bezle kapatarak on beş dakika dinlendiriyorum. Hazırladığım bezeleri on beş dakika dinlendirdim ve yumuşacık oldular. Şimdi poğaçalarımıza son şeklini veriyoruz.
Dinlenen bezeyi ters şekilde çeviriyorum ve elimle yaklaşık bir çay tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Hamurun ortasından ziyade kenarlarına bastırarak açın ki kenarları ince olsun. Hazırladığım iç harcından bolca hamurun ortasına koyuyorum. İç harcını koyduktan sonra hamurun uç kısımlarını ortada birleştirerek sıkıca kapatıyorum. İçerisinde kaşar peyniri olduğu için pişme esnasında sızma olabilir. Bunu önleyebilmek için hamuru iyice kapatmanız gerekiyor. Güzelce kapattıktan sonra ters çeviriyorum. Uçlarını da sivrilterek poğaçama son şeklini veriyorum. Vermiş olduğum ölçüler tam ölçüdür arkadaşlar. Lütfen sizler tarifimi uyguladığınızda vermiş olduğum ölçülere sadık kalarak hazırlayın. Tüm hamurlar bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Hamuru açıyorum. İç harcını koyduktan sonra sıkıca kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Hazırladığım hamurları fırın kağıdı serdiğim tepsiye diziyorum. Tarifimi deneyen arkadaşlardan ricam lütfen yorumlarınızı yorum kısmında belirtin. Ve yapmamı istediğiniz tarifleri yorum kısmında belirtebilirsiniz. Hamurun uç kısımlarını sıkıca kapatarak hamuru ters çeviriyorum. Tüm poğaçalarımı yaptım ve tepsiye dizdim. Şimdi üzerine bir bez kapatarak on beş dakika tepsi mayasında bekletiyorum. Poğaçalarımı on beş dakika tepsi mayasında beklettim ve kabardılar. Bir diğer taraftan fırınımı yüz seksen derece alt üst ayarı açıyorum. Poğaçalarımı hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım. Kenara ayırmış olduğum iki adet yumurta sarısını güzelce çırptıktan sonra hamurların üzerine sürüyorum. Son olarak üzerlerine çörek otu ve susam karışımı serpiyorum. Poğaçalarımızın tüm aşaması bitti. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum.
otuz beş dakikanın sonunda pişen poğaçalarımı fırından çıkartıyorum. Fırından çıkınca bir iki dakika ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Daha sonra poğaçaları sıcak sıcak servis ediyorum. Yumuşacık hamuru ve bol iç malzemesiyle gerçekten çok lezzetli bir poğaça oldu. Umuyorum ki sizler de bu güzel tarifimi denediğinizde benimle aynı fikirde olacaksınız. Şöyle sizlere bir de poğaçanın iç dokusunu göstermek istiyorum. Bugünlük de bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.